Salgınla beraber Eminönü'ndeki tarihi Mısır Çarşısı da kapatılmıştı. Çarşı esnafı kepenk açmak için pazartesi gününü bekliyor. Öncesinde köşe bucak temizlik vardı.
Yerler, tezgahlar, kapılar, köşe bucak her yer temizlendi. İki ay önce kapılarını kapatan Eminönü'nün incisi Mısır Çarşısı bir Haziran'ı bekliyor. Koronavirüs önlemleri kapsamında tarihi Mısır Çarşısı yirmi üç Mart'ta kapatılmıştı. İki ay sonra bugün çarşıda hareketlilik başladı. Bu kez içeri girenler temizlik ekipleriydi.
Mısır Çarşısı yeni normal hayata hazırlanıyor. bir Haziran'da çarşının kapıları müşterilerine açılacak ama öncesinde temizlik yapılıyor. Şu anda belediye ekiplerini görüyorsunuz. Özel sularla, ilaçlarla dezenfekte ediyorlar.
Köpük köpük dezenfekte edildi ama iş bununla da bitmedi. Bu kez ince temizlik yapıldı.
Sadece zemin temizlenmiyor, aynı zamanda dükkanların tezgahları da tek tek dezenfekte ediliyor. Tarihi çarşıda her yer köşe bucak temizlendi. Şimdi sıra geldi hava temizliğine. Ekipler özel cihazlarla çarşının içindeki havayı dezenfekte ediyor.
Alışverişe hazır hale getirilen Mısır Çarşısı pazartesi günü saat onda kapılarını açacak.